Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar. Yine bir çiçek bakımı hakkında bilgi paylaşmak için sizlerle beraberiz. Bugün sizlere bahar ayının bitkilerinden bir tanesi olan nergis bakımından bahsediyor olacağım. Nergis özellikle renkleri güzel olan bir bitkidir. Sarı, beyaz, krem rengi tonlarında olan katmerli veya yalın kat çiçekleri açan bir türdür sevgili arkadaşlar. Bunların içinde fulya ve zerrin çiçekleri de bitkileri de bulunmaktadır. Genel ismidir nergis diye söylenir. Burada bahsetmiş olduğumuz soğanlı bitkilerin bir çeşitlerinden bir tanesidir nergis. Ana vatanı Akdeniz'in tüm çevresidir. En çok nergis türleri ise İber Yarımadası'nda bulunur. İspanya ve Portekiz ülkelerinde. Nergisler genelde serin aylarda aktif olur. O yüzden Şubat, Mart, Nisan dönemlerine denk gelir. Çok sıcak zamanlarda, yaz sıcaklarında yapraklarını döker ve kökleri kuruyabiliyor. Genelde bunlar eğer elinizde soğanı varsa soğanı tekrardan aktifleştirmeniz için güzelce saklamanız ve Eylül ayı, Ekim ayı civarında sulamaya başlarsanız da tekrardan verim alabileceğiniz türlerin başında gelmektedir sevgili dostlar. Sonbaharda hiç yapraklanmadan çiçek açıp sonra yaprak çıkaran birkaç da nergis türü bulunmaktadır. Yapraklar ve çiçek sapları direkt olarak soğandan çıkar ve burada çoğunlukla tek çiçek sapında tek bir çiçek açar. Fazlaca güçlenmiş ve iyi güç toplamış soğanlar aynı zamanda iki çiçek sapı çıkarabilir. Bazı nergis türlerinde ise tek çiçek sapı üzerinde birkaç çiçek barındırabilir. Tabii bu bitkinin biraz türü, gelişmişliği, vitamin, mineral açısından kuvvetliliğiyle de biraz alakalı, soğanın büyüklüğü, gelişmesiyle alakalı bir durumdur. Kış soğukluklarında dayanıklılıkları nergis türlerine göre değişmektedir. Tümü genelde eksi 10-12 dereceye kadar, yani hafif don olaylarına kadar dayanıklıdır. Daha ağır don olaylarında dayanıklılıkları da bulunmaktadır. Türlerine göre değişir. Bu türlerden bahsetmiştim daha demin. Fulya ve zerrinden bahsetmiştim. Mesela zerrin beyaz çiçekli olup eksi 40 dereceye kadar dayanabilirken fulya eksi 35 dereceye kadar dayanır ve sarı çiçeklidir sevgili arkadaşlar. Nergisler kesme çiçekçilikte değeri olan bir bitkidir. Bahçelerde ve balkonlarda yetiştirilmesi de oldukça yaygındır. Hepsi kokuludur ama daha hoş kokusu olan türlerin özellikle tercih edilir insanlar tarafından. Bazı kanser derneklerinde sembol olarak nergis çiçeği kullanılmaktadır sevgili dostlar. Nergis yetiştirmek aynen lalelerde olduğu gibi devamlı soğanlarla uğraşmaktan ibarettir diyebiliriz. Burada her nergis türü için geçerli olabilecek bazı temel bilgileri size aktarıyorum. Yani mesela bir nergis her iklimde olmaz. Kış soğuğuna dayanıklılık açısından bahsediyorum burada. Çünkü farklı türlerde, farklı toprakta istekleri olabiliyor nergislerin. Peki bizim elimize bir nergis soğanı geldi. Gittik aldık.
Ne yapmamız lazım? Nasıl bir ekim işlemi yapmamız lazım? Onu size biraz kısaca aktarayım. Bahçede ve saksıda nergis yetiştirmek için soğanları sonbahar aylarında temin edip hemen dikmelisiniz. Saksıda yetiştirdikleriniz de hani eskiden kalan mutlaka dışarıda açık havada olmak zorundadır sevgili dostlar. Çünkü çok havasız bir yere koyarsanız çürüme başlar. Soğanlar soğuk havayı gördükçe yavaş yavaş aktifleşmeye başlıyor. Biraz da tabii suyla buluşma, nemlilik oranının olmasıyla beraber yapraklarının toprak dışına çıkmaya başlamaları hava şartlarına göre tabii ki değişmektedir. Bazen sonbaharda, bazen kış başında veya ortasında, bazen de kış sonunda olabilir. Nergis yaprakları sağlıklı ve yeşil kaldıkları sürece soğanını beslerler ve güçlendirirler. İstanbul gibi iklimi yumuşak olan yerlerde soğanı az derine gömmeniz gerekmekte. Soğanın sivri kısmı üste gelecek şekilde toprağa yerleştirip soğan 5 ya da 6 santim kadar toprak altında kalacak şekilde üstlerini örtmeniz gerekir toprakla. Ama toprağı örttükten sonra üzerine tabii ki baskı yapmamanız, yani toprağı böyle sıkıştırmamanız gerekiyor. Eğer bu işi yaparsanız bitkinin oradan yavaş yavaş gelişip kafasını dışarıya çıkarması sıkıntı olacaktır. Çıkaramadığı zaman da orada çürüyüp kalır. Yazın şiddetli sıcakların hüküm sürdüğü yerlerde nergis soğanlarının yazın pişmemesi için ve kışın ağır don olaylarında görüldüğü yerlerde soğanların kışın donup ölmemesi için biraz daha derine gömülmesi gerekmektedir. 15-20 santim derine gömme şansınız olabilir bu eğer bahçede bakıyorsanız. Kışın çok ağır don olaylarının görüldüğü yerlerde soğanlar ekilip üstleri toprakla kapatıldıktan sonra ayrıca toprak yüzeyi kuru yapraklara da örtülebilir. Gelelim toprak ve sulama durumlarına sevgili çiçek severler. Nergis için genelde hazır poşet toprakları çok fazla tercih etmememiz gerekmekte. Humuslu ve kumlu doğal topraklar kullanmanızı burada tavsiye edebilirim genelde sizlere. Toprağı da 5'te 2 oranında yanmış koyun gübresi de katıştırabilirsiniz faydası olması açısından. Soğanları ektikten sonra iyice suluyoruz. Daha sonra duruma göre sulamak hiç gerekmeyebilir. Genelde kış boyunca hiç sulama istemez. Yağmur ve kar toprağı zaten fazlasıyla sular bu dönem içerisinde. Toprağın üstü altı gibi kupkuru olduğu halde hiç yağmur yağmıyorsa elbette bir sulama yapmanız lazım. Kış sonunda ise toprak biraz kuruma gösterdikçe sulayabilirsiniz. Tamamen kupkuru hale gelmemeli tabii toprağın. İlkbaharda ise aynı şekilde yine devam edebiliyoruz. Çiçekler geçtikten sonra yapraklarındaki sararmalar iyice arttığı zaman sulamayı kesiyoruz bu noktada. Artık soğanlar uykuya girmiş demektir. Onları biraz kendi hallerine bırakıyoruz. Sonbaharda serin havanın etkisiyle zaten tekrardan canlanacaktır.
Peki evlerde nasıl bakabiliriz? Bu daha demin bahsetmiş olduğum bahçe bakımı ile ilgiliydi. Evlerde kolayca çiçek açabilen nergis ise biraz daha farklı bir tür olarak geçiyor. Bu türün de diğer nergislerdeki gibi aşırı bir don olaylarına dayanıklılık durumları çok fazla bulunmaz. Genelde mesela fulya ve zerrinde 30-35-40'lara kadar dayanabilirken bu nergiste ise standart evde baktıklarımıza eksi 10-12 dereceye kadar dayanabilmektedir. Sonbahar ilkbahar arasında herhangi bir zamanda soğanları dikerseniz birkaç hafta gelişecek ve daha sonrasında çiçek açacaklardır. Suda sadece çakıl taşlarıyla da köklendirip çiçek açtırılıyorlar ama çok fazla ben yapmadığım için çok da fazla açıkçası tavsiye etmiyorum. Çiçekler solunca çöpe atıyorsunuz çünkü. Evde çiçeklendirmek için önce nergis soğanlarının uçları toprak dışında kalacak şekilde yine dikiyoruz ve saksıyı dışarıda tutma çalışıyoruz. Evin içinde olmaması lazım. İyice suluyoruz ve bekliyoruz. Soğukta hemen aktifleşip bir köklenme durumu başlıyor. Bir yandan da yaprakları uzamaya başlıyor. Yaprakları 8-10 santime kadar uzadığı zaman eve alma şansımız bulunmakta. Peki bu nergislerimiz var. Çok da seviyoruz. Bunu peki nasıl çoğaltabiliriz? Evimizde daha fazla nergisi nasıl temin edebiliriz? Fazla para vermeden ya da hiç vermeden. En kolayı her yıl kendiliğinden çoğalan soğanların ayrılması yöntemiyle çoğaltmaktır. Bunun için birkaç yılda bir soğanları söküyoruz toprağın içerisinden. Soğanı bulduğumuz zaman zaten şöyle görüyorsunuz. Ana soğanın etrafında ufak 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 yavru soğanlar bulunuyor. Ve bu soğanları kendiliğinden kolayca ayırabiliyorsunuz. Ama çok küçük olanları ayırmayın. Ne kadar ben size söyleyeyim. Şöyle nohut büyüklüğünde olan soğanları, ufak soğanları ayırabilirsiniz. Nergisler tohumlu da çoğaltılır. Yazın olgunlaşan tohumları fazla bekletmeyip hemen sonbahar başında saksıya ekip sulayabilirsiniz. Saksı önce gölgeli ve serin yerde durmalı. Yaz sıcakları tamamıyla sona erince de yine güneşli bir yere alabilirsiniz. Tohumdan yetişen nergislerin çiçeklenebilecek olgunluğa gelmeleri ise sizin bakımınıza göre 3 ile 6 ay arasında değişmektedir sevgili çiçek severler. Bundan dolayı çok iyi bakmalısınız. En önemlisi yapraklarının birkaç ay yeşil ve sağlıklı kalabilmesidir. Çünkü soğanların gelişmeleri buna bağlı oluyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla her yıl sonbaharda yapraklanabilmelerini sağlamak, kış boyu donmamaları için gerekenleri yapmak ve ilkbaharda yaprakların sıcak yüzünden erkenden kurumamaları için elimizden geleni yapmamız gerekmektedir. Fakat gün boyu en az 4 saat direkt güneş almalarının işte şart olduğunu unutmayın. Bunu genelde sabah güneşi ya da akşam güneşi şeklinde yapmanızı tavsiye ederim. Sabah 6 ile mesela 10 arasında 7 ile 11 arası olabilir. Akşam da 4 ile 8 arası gibi bir 4 saate yakın bir güneş alması uygun olacaktır. En iyi yavru soğanları doğuya bakan cephelerde yetişmektedir. Böylece ilkbahar ortasına veya sonuna kadar yaprakların sağlıklı kalabilmeleri mümkündür. Hibrit ve diğer türleri bulunan nergislerden alınan tohumlar yetişen nergis analarının özelliklerini aynen göstermeyebilir. Kendine has türleri olan nergislerde ise nesilden nesile farklılaşma olmaz sevgili arkadaşlar. Evet, bakım bilgilerini elimden geldiğince size aktarmaya çalıştım. Evimde baktığım bir bitki, çok sevdiğim bitkilerin arasında gelir. Sümbül, lale, nergis, üzüm sümbülü, bunlar benim çok sevdiğim bitkilerdir. Tam da dönemindeyiz. Yakın zamanda marketlere gelecek soğanları alırsanız da hiç pişman olmazsınız görsellik açısından. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.